Muhterem kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Allemel insane ma lem ya'lem. Rabbimiz bu ayette icat etmemizi, keşfetmemizi, insanlığa bilmediklerini bu yolla öğretmemizi, sunmamızı istiyor. Allah'ın insana en büyük ikramlarından birisi de ona bilmediklerini öğretmesidir. Bize peygamberler aracılığıyla bilmediğimizi öğretti. Cenab-ı Hak bizim de devamlı tekamül ederek, insanı kamil olarak insanlara bilmediklerini öğretmemizi emrediyor. İnsan bilmediğini öğrendikçe kemale erer. İnsanlığa bilmediklerini öğretenler de en kerim, en şerefli, en kamil insanlardır muhterem kardeşlerim. İnsanlara bilmediklerini öğretenler, araştıran, okuyan, yazan ve bu sayede icat ve keşif yapan insanlardır. Yani sanayide, ziraatte, sanatta öncü olanlar icat ederek, keşif yaparak insanlığa hizmet ederler. Onun için de bu hususta yarışmayı Cenab-ı Hak emrediyor muhterem kardeşlerim. Bakınız, Cenab-ı Hak insanları üçe ayırıyor. Bir, kitabı sağ tarafından verilen müminler, cennetlikler. İki, kitabı sol tarafından verilen mücrimler. Ama üçüncü sınıf var ki Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ اُولَٰئِكَ الْمُقَرَّبُونَ. Üçüncü sınıf yanımda, yakınımda olanlar diyor. Kim bunlar muhterem kardeşlerim? وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ. Bunlar kimler? Öncüler, önde gidenler, hayırda, hasenatta önde gidenler, çığır açanlar, icatlarla, keşiflerle insanlığın dünyasını aydınlatanlar, insanların işlerini kolaylaştıracak makineler, alet ve edevat üreten, imal edenler. İnsanı hayvandan ayıran sır da budur muhterem kardeşlerim. Devamlı gelişmesi, kemal ermesi ve bu yolda gayret sarf etmesidir. Zira Efendimiz buyuruyor ki, iki günü birbirine eşit olan ziyandadır. Allah'ın selamı üzerinize olsun muhterem kardeşlerim.